Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuru dolma yapıyorum. Öncelikle tenceremizi suyumuzu alalım ve kaynatalım. Ve kuru patlıcanlarımızı haşlayalım. Yaklaşık ben 25 tane patlıcan haşlayacağım. Öncelikle 2 adet soğanı yemeklik doğrayalım. 2 diş sarımsağı da doğradıktan sonra zeytinyağında güzelce kavuralım. Kavrulan soğan ve sarımsakların üzerine 1 yemek kaşığı tepeleme domates salçası ve 1 yemek kaşığı tepeleme biber salçası ekleyeceğim. 2 su bardağı pirincimizi yıkayıp süzelim ve yarım çay bardağı kadar da ince bulgur ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Baharat olarak tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı sumak, 1 çay kaşığı yenibahar ve kırmızı toz biber ekliyoruz. 2 adet domatesimizi de rendeledikten sonra tekrar kavurmaya devam ediyoruz. 2 adet kesme şeker ve 1 çay bardağı su ekleyip birazcık pişiriyoruz. Artık hazır. Kapatmaya yakın yarım çay bardağı kadar nar ekşisi ekliyoruz. Patlıcanlarımız yaklaşık 15 dakika boyunca haşlandı ve yumuşadı. Artık bunları süzebiliriz. Yaklaşık 20 adet de kuru biber haşlıyorum. Artık iç harcımız hazır. Patlıcanlarımız haşlandı. Harcımızdan şöyle bir tatlı kaşığı tepeleme alalım. Ve bütün işlem bitinceye kadar devam edelim. Biber ve kuru patlıcanlarımızı doldurduk. Ben şöyle ikinci sırayı da sıralayacağım. Ve artık pişirebiliriz. Üzerine birazcık tereyağı ve tekrar zeytinyağı gezdiriyorum. Ve çok az da nar ekşisi ekliyorum. Artık dolmalarımız hazır. Üzerine sıcak su ekleyeceğiz. Burada en önemli püf noktalarından birisi çok fazla su eklemeyelim. Çünkü dolmanın lezzeti suya geçmesin. Hafif üzerine çıkıncaya kadar. Dolmalarımız şişip kabarmaması için üzerine böyle bir ağırlık ekliyoruz ve bastırıyoruz. Artık pişmeye bırakabiliriz.